Farklı düşün, fark yarat dedik. İmgesel çizimimizde herkes 3 noktada sınırları nasıl yok etti? Göster Aysima. Çizimini göster. Aysima ilk önce çizmişti. Bize 3 nokta verilmişti. Bu yani 9 tane nokta verildi kare form içinde. 4 düzgün, sadece 4 düz çizgi ile her noktadan geçecek şekilde çizecektik. Ne yaptık? Bunun doğru çizimi. Burada bakın sınırları açtık ve her noktadan geçecek şekilde 4 düz çizgimizi çizdik. Bu ne demektir? Bu ne demektir? Düşünürken, bize verilen imgesel kurguyu düşünürken kafamızda sınırları yok edeceğiz. Gerçek hayatta değil ama hayal ederken, yaratıcı kurgularken sınırlarımızı yok edeceğiz. Farklı düşüneceğiz, fark yaratacağız. Çünkü bir ayrıca video izlediniz, farklı düşün, fark yarat. Kimler neler diyorlar, olmaz öyle şey deniyor. Efendim işte şimdi bir uçak en az 5 kişi taşır ya da ağırlığından dolayı uçamaz. İşte bilgisayar çok sayıda olamaz. Neler demişler ünlü kişiler ama hiçbirisi doğru değil. Bugün bilgisayar ceplerinizde cep telefonu olarak, değil mi? Bir uçak daha fazla ne demişti birisi? 5'ten fazla yapılmaz mı demişti?
Bilgisayara demişti 5.
O bilgisayar için demişti. Uçak için ne demişti?
İhtiyaç olmaz.
İhtiyaç olmaz demişti. Bugün roketler var. Uzay araçları var, mekikler var. Uzaya gidiliyor. O uçakla yolculuk yapılıyor, değil mi? Ve de tercih ediliyor. Başka geçtik. Farklı düşün, fark yarat olayında ne yaptık? 3 tane buraya geçiyoruz hemen. Kompozisyon ne demekti? Oku. Ali oku. Düzenleme. Kompozisyon ilkelerine say hemen. Okuyarak say oradan.
Zıtlık, aromi, perspektif, valör, ritim, hareket, denge, doku, boşluk, doluluk, rakusi, çokluk, çizgi, azlık, ekonomi, ekonomi bu kadar.
Uyguladıkça bunlar yerleşecek size. Peki ekonomide sen takılmıştın, açıkla ekonomiyi. Neydi ekonomi? Evet. Hadi hanginiz? Ekonomi ne demekti? Bir imgesel soru verildi. Özneyi çektin. Kim sorusunu sordun. Ön plana yerleştin. Figür akışlı, figür çıkışlı bir kompozisyon düzenlemek istiyorsan şuradaki gibi öne öznene yerleştirdin, yer çizgeni aldın, göz hizasını koydun. İkinci figürünle ve üçüncü bir hayvanla figürle ilişkilendirdin. Arkaya mekanını kurdun, iki duvar ve yeri gördün.
İkinci komp düzenlememizde artistik perspektife göre tercih edebilirsin. Atarsın kaçan çizgilerini, bunun için sahnenin dışında iki nokta almak zorundasın. Bunda zorlanıyorsan bir referans küp alırsın. Onun çizgilerinden yararlanarak kaçış çizgilerini belirlersin ve yarattığın, çizdiğin o şeyde gene göz hizasına uygun yarısının üstünde alıyorsun göz hizanı. Olayın burada geçecek. Bu kaçan çizgiler içinde objelerini, figürlerini, her türlü şeyini yerleştiriyorsun. Peki insanını koyarken ne yapıyorduk? Altın orandan yararlanıyorduk. Değil mi? Üçe bölüyoruz sahne kağıdımızı, yatay ve dikey. Üçe böldük. Ortadaki şu noktalar bize altın oranı verir. İnsanımızı ya buraya ya buraya yerleştireceğiz. Ya soldan gireceğiz sahneye ya da sağdan gireceğiz. Kesinlikle ortada bir insan çizmiyoruz. Artı yarının üstünde büyük olarak.